Kendine şu soruyu sor. Düşüncelerin gerçekten senin mi? Yoksa yıllarca biriktirdiğin programlamaların sonucu mu? Eğer şu anda hayatından tatmin değilsen, bunun nedeni beyninin yanlış programlanmış olması olabilir. Antalya'da yaşayan otuz dokuz yaşındaki psikolog Ahmet, başkalarının hayatlarını değiştirmelerine yardımcı olurken kendi hayatındaki sorunları çözemiyor. Dışarıdan bakıldığında başarılı bir profesyoneldi ama içten içe sürekli kendini sabote eden düşünce kalıplarıyla boğuşuyordu. Ben bunu hak etmiyorum. Daha iyisini yapamam. Gerçekten başarılı olmak için çok geç. Bu düşünceler Ahmet'in bilinçli kararlarıyla oluşturduğu düşünceler değildi. Bunlar yıllar içinde bilinçaltına işlenen programlardı. M I T'deki nörologlar çarpıcı bir gerçeği ortaya koydu. Günlük düşüncelerimizin yaklaşık yüzde doksan beşi bilinçaltımızdan geliyor ve bu düşüncelerin yüzde sekseni negatif. Dahası Harvard Üniversitesi'nde yapılan araştırmalara göre bilinçaltı inançlarımız, kararlarımızı bilinçli düşüncelerimizden yüz kat daha fazla etkiliyor. Peki ya bu programlamayı değiştirebilseydin? İşte Ahmet'in keşfettiği şey tam olarak buydu. Nörobilim konferansında öğrendiği bilinçaltı yeniden programlama protokolü hayatını tamamen değiştirdi. Bu protokol, nöroplastisite ve epigenetik alanındaki son bulgulardan yararlanarak kalıplaşmış düşünce yapılarını yirmi bir günde yeniden şekillendirmeyi mümkün kılıyor. Ahmet bu protokolü uyguladıktan sonra yirmi bir gün içinde sadece düşünceleri değil, davranışları, kararları ve hatta fiziksel enerjisi bile değişmeye başladı. Chicago Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, beyindeki sinaptik bağlantıların yirmi bir gün içinde yeniden yapılanabildiğini gösterdi. Bu, bilimsel olarak zihnin yeniden programlanabileceği anlamına geliyor. Şimdi sana soruyorum. Bilinçaltın seni ileriye mi taşıyor yoksa geriye mi çekiyor? Bilinçaltı programlamanın tehlikeli yanı şu: farkında olmadan seni kontrol ediyor. Şu senaryoyu düşün. Bir fırsatla karşılaşıyorsun. Bilinçli zihnin evet bunu yapabilirim diyor. Ancak bilinçaltın sen bunu hak etmiyorsun diye programlanmışsa kendini sabote eden davranışlarda bulunacaksın. Ahmet'in keşfettiği bilinçaltı yeniden programlama protokolünü öğrenmek için videoyu sonuna kadar izle. Cambridge Üniversitesi'nde yapılan araştırmalarda bu protokolün uygulandığında kişilerin yüzde yetmiş üçünün yirmi bir gün içinde kalıcı düşünce değişimi yaşadığı kanıtlandı. Ve unutma, bilinçaltını yeniden programlamadığın sürece aynı sonuçları almaya devam edeceksin. İşte bilinçaltını yirmi bir günde yeniden programlayacak protokolün üç kritik aşaması. Aşama bir. Negatif kodlamaları tespit et. Bilinçaltındaki, örneğin, ben asla başaramam yerine her denememde yeni bir beceri kazanıyorum.
Bu ifadeleri günde üç kez delta frekansında sıfır nokta dört hertz meditasyon müziği eşliğinde tekrarla. Aşama üç. Bilinçaltı entegrasyonu. yirmi bir gün boyunca uyumadan hemen önce ve uyanır uyanmaz alfa beyin dalgaları aktifken yeni programları yedi dakika boyunca tekrar et. Bu saatler bilinçaltının en açık olduğu zamanlardır. Bu protokolü doğru uygulayan kişilerin yüzde yetmiş dokuzu yirmi bir gün sonunda düşünce kalıplarında, duygusal tepkilerinde ve davranışlarında kalıcı değişimler yaşadıklarını bildirdi. Ya sen? Bilinçaltını ne zaman yeniden programlayacaksın? Bir sonraki videomuzda toplumun senin için belirlediği başarı seviyesini nasıl aşabileceğini ve kendi potansiyelinin sınırlarını nasıl genişletebileceğini anlatacağız. Bildirimleri açmayı unutma. Bugün kendine bir söz ver. Bilinçaltımı yeniden programlıyorum.